Ne olursunuz, tek bir evladım var. Siz nerede olsaydınız yapardınız. Ben size yalvarıyorum. Lütfen çocuğumun sesini duyun. Çocuğumun ölmesine izin verme Gaziantep. Ne olursunuz. Rabbim benim evladıma verdi. Sizlerin evladına vermesin.
Ne olur 1 TL dahi olsa bağış yapmadan geçmeyin.
Sağlık Bakanı'na buradan seslenmek istiyorum. Bak, her konuda şov yapıyorsunuz ama hayatlarının kurtulması için bir ilaç gerekli ve bu ilacı alınması için eğer devlet yaparsa anlaşmayı çok daha ucuza gelecek.
Evladımı kaybetmek istemiyorum.
Siz ısrarla bu anlaşmayı yapmıyorsunuz. Buradan Sudan'a uçak yolluyorsunuz. Oradan hasta getiriyorsunuz. Burada Türk çocuklarının, bebeklerinin ölmesine izin veriyorsunuz. Sizin yatacak yeriniz yok. Böyle Allahsızlık olur mu? Bak burada İstanbul'da Maltepe'de burada bir hasta kardeşimiz var. Öbür köşede başka bir hasta kardeşimiz var. Anneleri babaları para topluyorlar. Kardeşim yeter artık. Sudan'dan, Uganda'dan hasta getirip özel uçakla tedavi edeceğinize Türk çocuklarının ilacının parasını devlet olarak siz ödeyin. Bak Sağlık Bakanı kardeşim, sana İstanbul'dan seslendim önce fuar alanında. Şimdi Antalya'dayım. Yine aynı meseleyle karşı karşıyayız. Sudan'dan, Çad'dan hasta getiriyorsunuz özel uçakla. Parasını Türk halkına ödetiyorsunuz. Ama Türkiye'de Türk çocukların hastalıklarına deva olacak ilacı Türkiye'ye getirtmiyorsunuz. Ve bu çocuklarımız sizin bu ihmaliniz yüzünden hayatlarını kaybediyorlar. Allah'tan korkun biraz. Artık devlet ilaç firmasıyla özel anlaşmayı yapsın. Hiç olmazsa indirimli alabilsin aileler. Sizden daha fazlasını beklemiyoruz. Ama biz söz veriyoruz. Bu ilacı devletin ödeyeceği ilaçlar kapsamına alacağız. Sayın Sağlık Bakanı, bak Antalya'da 200 metre sonra bir stand daha. Bu standı bu aile kurmadı. Bu standı sizin sağlık anlayışınız kurdu.
Yurt dışından getirdiklerinizi tedavi ediyorsunuz Türk halkının parasıyla. Türk halkının çocuklarının ihtiyaç duyduğu ilacı almıyorsunuz. Onların alması için gereken yardımı yapmıyorsunuz. Aksine zorluklar çıkartıyorsunuz. Yeter, Allah kahretsin, çözün artık bu sorunu.
Yan etkileri dedikleri bazı şeyleri yaşıyorum.
Bunu da çekin.
Ailem beni ilacı almam için doktorlara ağlayarak teslim ediyorlar.
Bu akşam
Kesin çözümüm Zolgensma
Bu akşam bunu televizyonda yayınlayacağım, internette. İzle. Sağlık Bakanı'na yaptığım çağrı. Tamam mı? Ağlama.
İnşallah bu bebekler ölmesin abi lütfen.
Evet. Bak Bakan Bey, görüyor musun? Anneler böyle ağlıyor işte. Türk annelerini ağlatıyorsunuz.
Lütfen ölmesinler bu bebekleri.
Evet.
Yazıktır oğlum, yazıktır kendini, yazıktır. Yani parasızlıktan bu bebekler ölüyor.
Evet.
Başka bir şeyden değil.
Uyuyan milletler ya ölür ya da köle olarak uyanır. Köle olarak uyanır. Köle olarak.